Evet.
Ah.
Hadi be.
Ben bomba atacağım diye bekliyorum.
Hadi be.
Ay.
Nasıl ölmedin orada?
Oy, bir sağ zıpladım, bir, bir sol zıpladım gitti.
Hadi be.
Çok hareketli hareket ediyorsun ya.
Kafa gösterme.
Buradan gözükmez zaten. Tepede durman lazım. Hadi bu bitirişte de güzel de eline sağlık bakalım.
Abo yedim.
Ha, doğru. Eline sağlık abi.
Yarın akşam yine denk gelirsek oynarız beraber, tamam.
Allah Allah.
Hadi görüşürüz bakalım. Hayırlı geceler sana. Allah'a emanet.